Fevkalade kötü şekilde bitti. Nedeni ise buranın videosundan gösterebilirim. Bir dakika. Hiç fark etmedim bunu.
Hepinize selam börülcelerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte e, bir duyuru videosu yapacağım arkadaşlar. Ee, şimdiden videoma like atıp kanalıma abone olduysanız çok teşekkür ederim.
Tabii ki. Bir dakika.
Ee, bu arada eğer arkadan televizyon sesi geliyorsa kusuruma bakmayın.
Evet.
Ay, bir nefes alayım ya. Ee, o zaman videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar üç aylık tatil artık bitti. Ee, artık yani iki günden az bir süre kaldı. Ve ben bu sene sekize geçtim. Yani sekizinci sınıfın ne kadar zor olduğunu sadece sekizinci sınıf olanlar bilir arkadaşlar. Ee, sekizinci sınıf bir de yani üstüne L G S var. Yani onun için yani şunu söylemek istiyorum. Aktif olamayabilirim arkadaşlar YouTube'da. Ama ben gene e, aktifliğimi elimden gel.
Evet. Biri geldi. Hoş geldiniz. Kim geldiyse hoş geldi. Ee, bugün antimin kanalına bakacağım. Çünkü beni annesini şikayet etmişler. Yani annelerini şikayet etmişler. İlk gördüğümde çok güldüm. Zaten antilerim sayesinde ne kadar çok beğeni, abone ve yorum kazandığımı görebiliyorsunuz şuradan. Neden bana iyilik yapıyorlar hiç fikrim yok. Ama çok teşekkür ederim. Ee, bir dakika. Nerede lan? Ha. Bir dakika durdurayım. Sen kimsin? <gasps> Aa merhaba Yusuf, hoş geldin. Bu kim? Bir dakika, bu... Aa bu şey değil mi? Nova değil mi ya bu? Aha sen seni hiç sevmiyorum. Nova git buradan ya.
Aa bu şey değil, değil mi ya bu?
Aa, hiç sevmiyorum seni. Git kanalımdan. Nova hiç sevmiyorum.
Şey değil, değil mi ya bu? Aa, hiç sevmiyorum seni. Git kanalım.
Neyse. Ee, ben devam ki. Yiğit gene kafayı sıyırdı. O gün anti Chucky Team yazıyorken şimdi <laughs> Kral Chucky Team yapmış. <laughs> Neyse. Ee, antilerim sayesinde abone kazanmıştı bu kadar.
Kazanmıştı bu
Ee, bu arada Yusuf hangi yorumlara yazmış? Ben görmedim de. İstersen söyleyebilirsin. Sıkıntı yok zaten. Sorun etmiyorum. Ee, gelen kişilere teşekkür ederim. Şu anlık. Teşekkürler.
kadar.
Şu sildiğin yorumlar.
Şu
Şu sildiğin yorumlar var ya, bir dakika. O taraftakiler. E, e, bu arada beyim ne? Evet evet. Nova'nın yorumu galiba. Şeyinki bu. Murat'a söyledim beni rahatsız etmes, etmesin diye. Ama işte olmadı.
ama
Ha, anladım. Teşekkürler. İyi, iyi ki var ya seninle arkadaş olmuşum. O kadar iyi bir insansın ki Yusuf yani. Eskiden var ya. Ay çok fenadı. Baya fazla antim vardı, onu söyleyeyim. Şimdi bir Bora kardeşim oyun doldurmuş ya telefonu. Bana soktu. CapCut'a giriyorum şu an. <clears throat> Sesim değişmiş acaba niye ya? Yok ya, o kadarsındır ya, yemin ederim. Senin sayende kurtuldum ben kendi eski antilerimden. O kadar. Bir dakika. Of çok kötü. O kadarsın işte. Neyse. <clears throat> Ben devam edeyim. Bu arada ben de bir duyuru yapacağım. Okulu açıldığı için ben kanala artık fazla aktif olamayacağım. Nedeni de zaten bariz. Ders çalışacağım. Bir de zaten editi fazla yapamadığım için, yani yorgun olduğum için editi alıyorum. Zaten açıkladım bunu. Ama topluluğum silinmiş. Nedenini ben de bilmiyorum. Geri yazmaya düşendim. Nedenini ben... Yok. Ya teşekkürler ya. Sen istersen uğra- şey devam edebilirsin canavar Feriha'ya. <gasps> Oo, okul boyu. <laughs> Yağmur gelmiş. <laughs> Evet, Luna Hanım gelmiş. Maşallah Yağmur. Yağmur'u en son şey ya. Bir dakika. Bir dakika. Au. Au, unuttum. Ana neler, tövbe aşağı. Bunlar pek hoş şeyler yazmamış bu arada. Pek hoş şeyler yazmamışlar bu arada. Ciddiyim. Ay, oğlum bu arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Lütfen şunun kanallarınızı yayabilir misiniz topluluk sekmesinde? Şu Edward Way diye birisi var ya, o beni taciz ediyor neredeyse. Lütfen şunu kanalınıza yayabilirseniz çok mutlu olurum.
Hoşuma gitmiyor bunu yapması zaten. Murat'a söyledim. Murat da sor, söylerim dedi ama ya konuşamıyorum ya. Murat da söylerim dedi ama galiba yapamadı. Ya konuşamıyorum ya. Bir dakika. Aa bir dakika. Annesi cevap, annesi cevap vermiş. Annesi bir dakika. <clears throat> ee, şimdilik kızımdan özür diliyorum. Tamam. Yerinde ben her şeyi gördüm. İlk önce sen Cemre yazmışsın. Onlar da destek çıkmak için yazmışlar. Sen kaç yaşında? Benim kızım on üç yaşında. Lan kız benden yaşıtmış lan. Umarım canlı yayına gelenler onlar değildir. Yoksa var ya. Sana zor olurum. Çok zor olurum. Bir bakayım. Bir dakika. Bir de bakıyoruz onlar gelmiş var. Bir zor olurum. Fena olurum yalnız. Gelenlere hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an e, Cemre diye bir kız var falanmış. Kızın adını bilmiyorum. Ha, bilenler de zaten bilir kanalımdan bakanlar. Bu videodan bir görebilirsiniz onları. Cemre diye bir kız var. Evet bu kız. Iy, Zokta'yı seviyorum. Neyse. Bu kızdan. Neyse ben ka- canlıyı kapatacağım hadi baba. Nedenini ben de bilmiyorum. Kapatmasam mı? Neyse. Vazgeçtim. Bir de hem Hira Temel diye bir kız var. Nerede o kız? Evet, az önce annesi yazmıştı ona yorumu. Evet bu kız var.
Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Elhamdülillah çok şükür ben çok iyiyim. Yeni açılışım nasıl yalnız?
Ben de çok havalıyım. Ben de çok havalıyım. Oğlum yorumlar niye gözükmüyor kenarda ya? Sıkıntı yok yazın. Bir dakika ben niye çok kötü biriyim ya. Üf. Umarım kadın D şeyini fazla hafif şey yapmaz. Umarım kadın D şeyini fazla hafif. Bu kim ya? Sonra kimdi ya? Esmas Batan. Bu kimdi lan? Bir dakika. Bu ne buna? Görürsünüz ya baş. Tekrar başlıyoruz. Çıkarma beni. Tövbe tövbe. Sonra Esmas Batan. Sonra Tetofan. Al aşkım meme yaptırmak isteyen. What the hell man?
Buranın yüzü bu muymuş? Ne? Yüzü bu muymuş? Gerçi dalga geçmiyorum bu arada. Sakın dalga geçtiğimi düşünmeyin.
Gerçi dalga geçmiyorum bu arada.
Ben bu kızı hatırlıyorum.
Sakın dalga geçtiğimi düşünmeyin. Gerçi dalga geçmiyorum.
Ben bu kız... Ya bu şey ya. Sofya'ya da falan şey diyordu. Sofya'ya falan da öyle diyordu. Neyse biz boş yapmayalım. Gene. Aha. Benim var ya o kız falan gene gelse zor olacağım. Aha gittiler. Neyse. Videomu gösterecektim, yeni videomu, sonra vazgeçtim. Şurada ama göstermeyeceğim daha. Futbolcu olmak isteyen kısmı.
Bu kızın hayali ünlü bir futbolcu olmaktı ama abisi bunu istemiyordu. Onu bir kutuya tıkıp yanında gezdiriyor. Hatta yorulduğunda ise kızın üstüne çıkıp koşturuyordu.
<gasps> Terbiyesiz.
Bir gün kız artık dayanamaz ve abisine kafa atıp kaçar ve yeteneklerini göstermek için ünlü bir akademiye gider. Koç onu görünce küçümser ama yeteneklerini göstermesine izin verir. Aralarında geçen sert top atışlarının
Aman ya Rabbi. Uf, ben de istiyorum, azıcık Temu'da gördüm. Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim şu. Bir dakika, bu ne lan?
Dünyaya göktaşı düşse seker benim götüme girer yani ben.
Tövbe aşağı. Oğlum şu lava. Aklıma gel. Benim CapCut şeyim niye böyle lan?
Rico, ben senden hoşlanıyorum. Ben de senden
üç yüz altmış baba Pronoskop. Mınnak koyayım, o vuruş neydi öyle? Yılların C S'si boşuna gitmemiş amına koyayım.
Ne yaptın lan sen o?
Bu arada az önce gördüğünüz Snapchat hesabını kullanmıyorum. Sonra demeyin Sera senin Snapchat'ın var, sen seslendirmenlik bilerek yapmıyorsun demeyin. Seslendirmenlik yapamıyorum. Çünkü aile, aile diye bir figür var. Daha telefonu almadan yapamam arkadaşlar yani. Orijinal kanalıma gireceğim. <clears throat> Tipsiz iri. Çok tatlı duruyor. Kesi diye... Bir dakika. Ha, galerimi ifşaladım. Aman ya Rabbi.
Özel bir şey istiyorum. Minalı olanı çok istiyorum.
Ters düz takla.
Bu arada ben burada hiçbir şekilde bir standart bir şey de kullanmadım. Pro şeyi de kullanmadım. Nasıl pro oldu ben de bilmiyorum.